Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte VS atacağız ve görüyorsunuz ki kiraz ağaçları var. Getirmeyi başardık. <laughs> Ve bugün vs atacağız. Aa, Mustafa şu şeyden basmış yeni gelen.
Armor trim.
Aa, doğru ya. Yeni gelen şeylerle güçlendirebiliyorduk. Ben niye basmadım arkadaşlar ya?
Onlar görünüş sadece.
Ne? Neyse, güzel görünürdü. Evet arkadaşlar, bu arada siz video like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.
Ya şunu ama ay arkadaşlar bakın biz başka seferlerde de video çekiyoruz. Ay video çekiyoruz diyorum, vs atıyoruz. Hepsinde de örümcek ağı oluyor. Gızık oluyorum.
Evet arkadaşlar. He. Mustafa beni şu anda bulamaz.
Sen de bak. Aa, ağaçların üstüne çıktı.
Evet, çünkü mızrağımı firdap büyüsü bastım. He.
Tamam.
Neredesin sen minik adam? Aa, orada beni okla vurma. Zehirledi bir de. Dur dur. Sen benim şimdi anında hasar oklarımın tadına bak. Arkadaşlar ben normalde iyi okçuydum ama bu sefer vuramıyorum nedense. Çünkü ağaçların arasında Mustafa.
Şimdi bul beni de görelim.
Evet arkadaşlar, şimdi vuramayacağım Mustafa'yı. Mükemmel olacak. Gerçekten mükemmel olacak arkadaşlar. Nerede bu musçuk? Musçuk yok.
Ömer beni vuramazsın ağaçlardayken.
Dın dın dara dın dın. Dara dın dın dır. Dara dın. <coughs> Dın dın dın.
Ya gelme sen. Ya gızık oldum.
<laughs>
Ben niye girdapla mızrak almadım ki?
He he he.
Tüm video galiba senin kasmanla geçtik. Ben uyuyorum, iyi geceler.
Yo. İyi geceler. Nerede bu?
Arkadaşlar videoyu gece çekiyoruz biz.
<laughs> Evet. Aha dı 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 dı. Aynen, ben kalkan çekmeden geleceğim. Ay, ne? What?
Kalkandan okların büyülerinin etkilediğini bilmiyor musun?
Wow, yeni öğrenmedim.
Aha.
Kalkanını kırdım.
Nasıl? Yo.
Ya tamam şimdi kırdım.
Yo. Hiçbir şeyimi kıramadım. Gulu gulu.
Ömer bak, bu Minecraft oyuncuları arasındaki bir deyim. Kalkanına bir şeyle vurunca ne olduğunu söylemeyeceğim. Şey yapıyor. Kalkanını bir süre etkisiz halde bırakıyor.
Sen gel buraya.
Oo.
Minik adam. Arkadaşlar bu adam çok minik, biliyor muydunuz?
İkimizin de boyu neredeyse eşit.
Evet arkadaşlar bu arada bunu bir tuşla ekledik. Eğer Bedrock oynuyorsunuz sonraki büyük güncellemeye basın. Bazı şeyler ekleniyor. Kitaplık, fırça falan. Bayağı güzel. Biz de VS videosu çekmek istedik kiraz ağaçlarıyla. Bir dur.
Şey 1.20'de Bedrock 1.20'de şey Java'daki şey de eklenecek. Neydi adı?
Ne?
1.5 bloktan geçme de eklenecek.
Aha. Bu arada biz oktan çok kılıç savaşı yapıyoruz.
<laughs> Vuramadım.
Şuna bak. Altın elma yiyor bir de.
Ama şey Warden'la şey Warden sablonuyla ateş sablonu, ay ateş diyorum şey altın madenini birleştirince ateşe benzer bir görüntü oluyor.
Ya gel buraya. Arkadaşlar da o 5 dakika ne ara geçti ya?
Sen kasıp duruyorsun ki Ömer.
Ne alakası var? Zırhlarım full'e yakın. <laughs>
Benimkiler de. Arkadaşlar ve ben de benim zırhlarda tamir var. Ömer tamirin nasıl kullanıldığını bilmiyor.
Yani aslında
O yüzden ben 1-0 öndeyim.
arkadaşlar biliyordum gibi ama nedense kullanamadım. Garip garip şeyler oldu. O altın elma yiyor bir de.
Canım, tüm altın kalplerim gitmiş nasıl?
Gel buraya. Minik adam öleceksin. Bunu biliyorsun değil mi?
<clears throat> Minik adam, minik adam. Arkadaşlar bu minik adam ölecek.
Ya artık biraz daha ne denir? Biraz daha saldırıya yönelik oynamanın vakti geldi gibi.
Evet arkadaşlar bu arada uzun zamandır video gelmiyordu.
Çünkü canım hala full.
<clears throat> Bu video bence güzel oldu. Mustafa, sence bir günde tahmini kaç kişi izler?
Bilmiyorum.
Ben 200 ya da 350 bekliyorum. Aa, kalkanı kırıldı. Vay minik adama bak.
Ya seni bilmiyorum.
Vay. Dur dur, ben şimdi seni şöyle yapmaz mıyım? Şöyle. Oklamaz mıyım? Aa, geliyor.
Toplayamazsın.
Yaklaşma. Yoksa oklarım. Arkadaşlar ben iyi okçuydum Mustafa ile savaşırken. Allah Allah, okla. Bir dakika.
Kendimi XP'liyorum. Seviye atlayacağım.
Aa, şuna bak şuna. Bir dakika. Ha, tamam. Gel buraya, gel gel gel. Gel buraya Musa'da. Musa'da.
Hayır, hayır, hayır. Önemli bir şey unuttum. Önemli bir şey unuttum.
Unut unut. Unut, iyi gelir. Arkadaşlar bu...
Sana iyi gelir, bana gelmez.
Gel buraya. Arkadaşlar ya. Kaçtı. Bak geldi. Gel buraya.
Benim canım hala full.
Gel. Ya nasıl vuramıyorum? Oyun mu dondu?
Desem inanma.
Oyun mu donuyor? Ne oluyor? Anlayamıyorum.
Sen beni suya atıp duruyorsun ki karada duruyorum.
Evet. Ha. Piu. Gel buraya. Ne altın elma yiyorsan?
Ama yanımdaymışsın.
Evet.
Ben yanımda değilsin sanıyorum.
Gel. Gelsene minik adam.
Ya,
<laughs> Girdap büyüsünü boşuna bastık sanki.
ya ama ya bana ne, bana ne?
Ya nasıl hile be? Arkadaşlar VS'lerde hep Mustafa kazanıyordu da o yüzden böyle diyor. <laughs>
Gerçekten hep ben kazanıyordum.
Evet. Hep Mustafa kazanıyordu.
Sen gelmeden hayır, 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 yapamadım, yapamadım.
Gel buraya.
Başaramadık abi.
Ya gel. Kime diyoruz gel? Bak ya.
Hadi bu sefer yap. Hayır yapamam, yapamam, yapamam. Vurdu, vurdu, vurdu. Kesin arkamda, kesin arkamda, kesin arkamda.
Ya! Gel buraya. Dur.
Nerede olduğunu gıdım bilmiyorum. O yüzden yardırıp duruyorum.
Ne yapıyorsun? Arkadaşlar bu iyi mi?
Ay, para almayayım sen. Ya bir salsan.
Salmam.
Bir salsan beni.
Allah suya düştük.
O ben de ölmeme totemimi taktım.
Vay sen şuna bak. Ah.
Ya sohbet nasıldı?
Ah tamam.
Ay.
Bir dakika. Heh, bir şeyler dondu. Bir şeyler bir şeyler. Bir şeyler bir şeyler. Gel buraya bir şeyler bir şeyler bir şeyler.
Ya bir suya atma.
Atarım. Ya niye zehirliyorsun?
Sana ne şimdi? Zehirlersem zehirlerim.
Ay çok etki etti ya. Biliyor musun? Gerçekten öyle etkilendim ki.
Nefes alayım dalayım. Ben bir komandoyum.
Mükemmel komandosun gerçekten yani. Kesinlikle seni fark etmiyorum. Arkadaşlar bu da bir ölmek bilmedi ya. Aha boğuluyor. Boğulan adam şip şap şup. Burnu uzun lü lü lü.
Bak birazdan yedi kıta keşfedeceğim, sen Allah bana şey atıyorsun.
<laughs> Keşfet keşfet.
Ya bir salda geleyim oraya kadar.
Sonra şey yaparsın. Tarihe geçersin. Daha iyi olur. Arkadaşlar bu gitti. İyice gitti bu.
Dur birazdan bekle sen bekle.
Evet arkadaşlar. Videoyu durdurdum birazcık. Yani Mustafa'nın az önce kum topluyorum, kule yapacağım dediklerini duymadınız. <laughs> Benim sayemde artık öğrenmiş oldunuz. Gel buraya. Arkadaşlar okluyorum.
Sen gelmezsen ben gelirim.
Ay ölüyordum.
Sen gelmezsen ben gelirim evlat.
<laughs> Çok korktum.
Vuramıyorum.
Ah, o kadar korktum ki anlatamam.
Ya vuramıyorum. Of.
Ya sen bana ne kadar yakınsın söylesin.
Ya. Ben okyanusa Ender Pearl atmışım. Ama şimdi geri çıktım. Acaba sana ne kadar yakınım? Acaba. Acaba muzcuk acaba?
O dikenler basma.
Yok. Kaktüsler bastım. <laughs>
Kaktüsler. Hadi Enes. Ya bir de atma.
Sen de bir öl ya. Ah!
<laughs> Aa, oranın sıkısı yok. Oranın sıkısı yok. Vay.
Aynen kardeş.
Oranın sıkısı var.
Hayır. Ben nereye Ender Pearl attım? Ya şimdi.
Kardeşim.
Gulu gulu olacağız.
Kardeşim. Neredesin?
Merhabalar. Buradayım. <laughs>
Neredesin?
Neredeyim acaba? Acaba. Heh. Allah.
Arkamdaymış bir de komik.
<laughs>
Ya göremiyorum.
Buradayım. Buradayım. Alo, adadayım.
Ha tamam.
Suya gitmekten bir hal oldum. Abicim ne zehirliyorsun? O şöyle büyülü altın elmamı da yerim.
Aa, İyi hatırlattın, canım azalmaz.
Bak ya. Vuramıyoruz arkadaşlar.
Ölsem.
Arkadaşlar vuramıyoruz. Oyunun kamerası kamera değil. Arkadaşlar oyunun kamerası kamera değil. Sanki dönme dolap dönüp dönüp duruyor.
Ya ne yapıyorsun sen?
Ah! Örse tıkladım.
Kızık oldum.
<laughs>
Ne kadar kalbin var?
Şu anda neredeyse full. Allah ölüyorum.
Kalkanını kırdım dedim ya.
Yo kırmadın. Daha duruyor.
Ya Ömer sana kaç bin kere diyeceğim o bir şey deyim gibi bir şey.
Sen zırhların canı da mı azalmıyor minik adam?
Daha yaralanmamışlar.
Ne? Arkadaşlar bu beni kandırıyor gibi geldi.
Ya keşke video çekebilsem de.
Föf.
Sana göstersem.
O bir de XP'liyor.
Seni gıcık etmek için aldım.
Gel buraya gel gel. Gel güzelce savaşalım.
Oh mis gibi mis. Tamam gel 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 gel.
Allah.
<laughs> Hiç beklemiyordum.
Ay ne kadar komik.
<laughs>
Mustafa beni görüyorsun ya.
Merhaba.
Artık görmüyorsun. Ya şuna bak bir de okluyor ha. Okladın aferin. Aynen ya. Ya bak zehirledi.
Beni kendimi de zehirledim ama.
Of arkadaşlar bu vs bitmeyecek mi?
Bitmeyecek. En iyisi biz ikinci partını çekelim.
Git artık. Ah! Heyecanlı vs part 2. Arkadaşlar biz bu Mustafa'yı yenemeyeceğiz galiba.
Ya artık.
O arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar Zoom'un süresi bittiği için ben de videoyu bitirmek zorundayım. Zaten 17 dakika oldu. Like atıp abone olmayı unutmayın. Beni de arkadaşlık ekleyebilirsiniz. Bedrock'ta oynuyorsanız. Görüşürüz. Bay bay.